Baktığımız zaman bunlara yansıması da tabii olacak. Demek ki halktan da bir tepki var, az önce Kemal Özkiraz'ın söylediği gibi. Siz ne diyeceksiniz?
Namık Bey, az önce anayasal hukuk devletini değil bir parti devletini tarif ettiniz.
Evet, maalesef.
Eğer valiler, imamlar, devletin anayasal tarafsız kalması gereken kurumları bir partinin emrine girdiyse, yüksek yargıdan oluşan Yüksek Seçim Kurulu bu algıyı yaratıyorsa toplumda, o zaman parti devletinden bahsediyoruz. Parti devletinde de muhalefetin seçim kazanması çok zor. Şu söylediğiniz şeyleri ben 2 senedir sizin kanalınızda defalarca dile getirdim. Hatta şu örneği verdim. Erdoğan ve partisi dopingli bir yarışçı olarak yarışa girecek. 100 metre yarışına 30 metreden başlayacak. Hatta eleştirdim. Ya mağdur falan olmayacak. İtiraz edin 3. kez adaylığına. Çünkü mağdur olacak siz dersiniz. Devletin bütün kurumu, kaynakları hepsini arkasına alarak, bir de en önemlisi seçim yasaklarından muaf.
Seçim yasaklarından.
Bir kişi muaf. Muaf, yani seçim günü 14 Mayıs günü isterse Erdoğan basın toplantısı da yapabilir, miting de yapabilir, konvoy da düzenleyebilir. Yani her şeyi yapabilir ama en ufak bir hukuki yaptırıma uğramadan yapabilir bunları. Onun için mağdur olmayacak. Şimdi olup biteni, bakın iki bakandan bahsettiniz. Biri Adalet Bakanı saçmalama konusunda, bir de İçişleri Bakanı. Eskiden bunların beğenmedikleri bizim demokrasi kültürümüzde kanun yapıcı o kadar hassas kanunlar yapmış ki toplumda bırakın seçimde katakulli olmasını, toplumda o algı bile olmasın diye 45 gün önce o 3 bakanın istifasını gerektirmiş. Yerlerine de tarafsız, siyasi olmayan bir bürokratın gelmesini kanun yapmışlar. Bunlar bunu da değiştirdiler. Maalesef muhalefetin gıkı çıkmadı bu konularda. Ama şimdi geldiğimiz noktayı görüyoruz. Yani anayasal hukuk devleti tamamen rafa kalkmış. Darbe darbe deyip duruyorlar. Darbenin en basit tarifi anayasanın rafa kalkmasıdır. Biz darbelerle büyümüş bir nesliz. Asker ne yapardı ilk konuşmasında? Anayasal hak ve özgürlükler rafa kalkmıştır derdi. Şimdi anayasa ihlal ardına ihlal, ihlal ardına ihlal ama ne gidilecek bir merci var ne de anayasayı ihlal edenlere anayasa kitapçığı fırlatabilecek bir şey var, sistem var. Tek adam rejiminde bu da ortadan kalktı. Dolayısıyla evet, ama ilk defa 20 senedir ilk defa şüpheye düştüler. Acaba bu seçim elden gidiyor mu diye. Dertleri seçim kaybetmek değil. Seçim kaybederlerse 20 senedir yaptıkları kanunsuzluklar, anayasa ihlalleri hukuken önlerine konursa nasıl hesap verecekler? Bu sadece yöneticiler değil, onun etrafında bütün bu hukuksuzluklara karışmış insanlar eninde sonunda yargı önüne getirilecekler. Yalnız unutmayalım ki ben bu olup bitene şaşmıyorum. Mesela şeyin sözü, Süleyman Soylu'nun bugünkü sözü, ya biz 70 senedir seçim yapan bir ülkeyiz hocam. Biz dünyaya örnek gösterilirdik ya. Tamam, mükemmel bir demokrasimiz yoktu ama İslam dünyasına, Orta Asya'daki cumhuriyetlere, çoğunluğu Müslüman olan bir ülkenin demokrasi kültürü, sandık seçim kültürü, barışçıl bir şekilde iktidarın el değiştirmesi kültürü. Kaybeden taraf rakibini tebrik ederdi. Vatandaş bana muhalefet görevi verdi. Ben kendime çeki düzen vereceğim. 4 sene sonra daha güçlü olarak geleceğim derdi. Ama Türkiye'yi ilk defa, bakın dikkat edin. Türkiye'yi ilk defa, onlar eskidendi. Çünkü Türkiye'yi ilk defa demokrasi tramvaydır, binersin durağına gelince inersin diyen bir siyasetçi <laughs> yönetiyor Türkiye'yi. Onun için olup bitene şaşmamak lazım. Öte yandan işte ya şampanya içecekmiş ya neymiş, alnı secdeye değecekmiş. Yine hatırlatayım, Türkiye'yi 15 senedir laiklik karşıtı eylemlerin odağı olmuş, mahkum olmuş bundan bir parti yönetiyor. Bu söylemlere şaşmamak lazım. Bunların demokrasi kültürü yok. Demokrasi kültürleri sandıktan çıkana kadarmış. Demokrasi anlayışları koltuğa oturana kadarmış. Hukuk devleti anlayışı yargıyı ele geçirene kadarmış. Onun için şaşılacak bir durum yok. Şimdi Soylu'nun sözleri de ilk defa söylemiyor bunları. Bakın alt alta yazdığımız zaman tüylerimizin diken diken olması lazım. Ne diyor Soylu? Daha 1-2 sene önce söyledi bunu. 15 Temmuz'da yarım kalmış bir işimiz var, onu tamamlayacağız daha diyor. Hangi işiniz yarım kaldı, kimle tamamlayacaksınız? Nasıl tamamlayacaksınız? Ondan sonra da sandığa gidip oy kullanacak insanların verecekleri oya darbe girişimi diyor. Şimdi yani bütün bunları alt alta koyduğunuz zaman 15 Temmuz gecesi olanlar, ondan sonra bir yasa geçirdiler hatırlarsanız. Böyle ayaklanmalarda güvenlik söz konusuysa onlara müdahale eden vatandaşlara yargı dokunulmazlığı gibi bir şey.
Evet, evet.
Anayasa Mahkemesi'ne gitti geldi onlar. Daha beterini söyleyeyim size. Kılıçdaroğlu'nun kapısına gittiği Sadat'ın yetkilisi. Ne dedi adam? Biz dedi bu vatanı dedi muhalefete sandıkta teslim etmeyiz dedi.
Tepki alınca da tweetini sildi. Yani biz Cumhuriyet tarihimizde ne böyle üslup gördük, ne böyle dil gördük, ne böyle siyasetçiler gördük, ne böyle bölünmüş bir toplum gördük, ne de böyle gerginlik, hakaret gördük ya. Bambaşka bir Türkiye'de bambaşka bir seçime gidiyoruz. Çünkü bize alışa geldiğimiz değil, bambaşka kültürde, ahlak anlayışında olan insanlarla maalesef bu seçime gidiyoruz. Eninde sonunda yani takdir seçmenin olacak. Seçmenden sonra da YSK'nın olacak. YSK'nın tarafgirliğinden örnek verdiniz. Bitiriyorum şu anda. Acaba şimdi bizi izleyenler, hatta AKP'liler şunu sorsunlar ve karşı taraf mağdur olmasın diyen CHP'liler şunu sorsunlar. Acaba bir ilçede AKP ilçe başkanı o listeyi 5 dakika YSK'ya geç götürseydi YSK aynı kararı alır mıydı? Bu kadar basit.
Evet.
Kamu vicdanına bırakıyorum bu soruları, cevaplarını.
Doğru.